Merhaba arkadaşlar, Kernelblog YouTube kanalımızda temel Linux komutlarının 4. videosundayız. Bu videoda update, upgrade ve install gibi komutları göreceğiz. Öncelikle temel olaraktan bir program indirimi yani install'a bakalım. Bunu yapmak için terminalimize apt yazıyoruz ve install yazıyoruz. Sonuna da indirmek istediğimiz depolarımızda bulunan paketlerin adını yazıyoruz. Mesela Wine. Enter'ladığımda paketi indiriyor. Ben de zaten kuruluymuş. Clear çekelim. Bir diğer komutumuz ise bu paketi kaldırmak istiyorum ben. Bunun için apt remove ve paketimizin adını yazıyoruz. Wine. Enter'ladığımda paketin kaldırılsın mı kaldırılmasın diye bana soruyor. Ben no diyeceğim. Şimdi kaldırmayalım. Bu şekilde de sistemimizde bulunan paketleri yani programları kaldırabiliriz. Bir diğer komutumuz ise update. Update komutu ise paket depoları ile sistemimizde bulunan paketlerin versiyonlarının farklılıklarını karşılar ve mevcut listeyi günceller. Yapalım bir örnek. Kullanımı ise şu şekilde zaten. Apt. İsterseniz buraya apt get yazabilirsiniz ama genelde gerek de duymuyorum ben. Çok farkı yok. Apt yazıyorum ve buraya update yazıyorum. Gördüğünüz gibi şu an paketlerimi güncelliyor benim. Bunu beklemeyelim. Bir diğer komut ise upgrade komutu. Upgrade komutu güncellediğimiz listeye göre sistemimizde bulunan paketleri en güncel sürüme yükseltir. Onun kullanımı da şu şekil. Apt yazıyorum. Get yazmıyorum şu anlık ve upgrade yazıyorum. Bu şekilde en güncel sürüme yükseltiyor. Şimdi bunu da güncellemeyeceğim. Bayağı uzun sürecek. Bende de bayağı güncelleme varmış. Ve apt sistemindeki en fazla yetkiye sahip komutumuz ise apt dist upgrade. Bu komut ise mevcut paketlerin güncellenmesi, sistemde olmayan yeni bağımlılıkların kurulması, gerek kalmayan bağımlılıkların silinmesi ve sorumlu bağımlılıkların çözümünü, hatta sistemimizdeki güncel kernel sürümünü yükseltmesine kadar birçok görevi üstleniyor. Enter'layayım. Bu şekilde aynı şekilde bana çıktı verdi tabi güncellemeleri vesaire. Bunu da yapmıyorum tabi. Son olarak komutum ise search komutu yani arama komutu. Bu komut depolarımızda var olan paketleri aramamıza sağlar. Şu şekil apt yazıyorum. Search diyorum ve paketimizin ismini yazıyorum. Yine Wine'den örnek vereyim. Gördüğünüz gibi Kali'nin kendi deposunda var olan Wine yani Wine adı geçen paketleri bana sunuyor burada. Bunları bu şekilde görebiliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.